İzmir'de aynı iş yerinde çalıştığı kadını elle taciz eden şahıs güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. İki ay önce yine aynı kişi tarafından tacize uğradığını öne süren kadın, güvenlik kamerası taktırdım, iyi ki de taktırmışım. Bu taciz olayını böyle ispatlayabildim dedi. Olayın ertesi günü mutfakta bulunan güvenlik kamerasının görüntülerini polis ekiplerine verdiğini anlatan kadın, evli ve iki çocuk babası tacizcinin ifadesi alınıp serbest bırakıldığını aktardı. Yaşadıklarını gözyaşlarıyla anlatan kadın psikolojisinin altüst olduğunu dile getirdi.
Sanki adamın daha önce böyle şeyleri yaptığını zaten herkes biliyor ama kanıtlayamıyormuş gibiydi. Ee, arkama doğru yaklaştı, kase getirebilir misin dedi. Tabii ki getireyim dedim ve arkamı döndüğümde elle e, beni taciz etti ve ben dönüp tekme attım. Sonra oradan çıktım. Bundan iki ay önce e, eliyle göğsüme çarptığını hissettim. Ve döndüm arkamı, baktığımda ya kusura bakma yanlışlıkla oldu dedi.